Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Başak Burcu'ya devam ediyorum bugün sevgili Başaklar. Yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Başak olan arkadaşım. yirmi iki yirmi yedi Ekim haftası seni neler bekliyor? Buna bakacağız arkadaşlar. Beğenen, abone olan herkesin niyetine kartlarımı alacağım. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın Başak Burcu. Haydi bakalım, yaz kartıyla açtık. Kanalımızın süper teşekkür butonu aktif Başaklar. Oradan yaptığınız destekler e, sokak hayvanlarına yaptığım desteklerin içine ekleniyor. Bunu da Instagram Duru Altre Fal kanalımızdan mümkün mertebe paylaşmaya çalışıyorum. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetleriniz inşallah gerçek olsun diyorum arkadaşlar. Haydi bakalım Başaklar. Beğenen ve aldım kabul ettim diyen abone olan arkadaşlarımın niyetine açıyorum kartlarımı Başak Burcu. Evet. Şimdi kolektife bir açılım Başak Burcu'm, sana uyanı al, uymayanı evrene gönder. Kişisel danışmanlık istersen videonun altında bulunan açıklamalardaki linkten bize ulaşabilirsin. Instagram Duru Altre Fal kanalımızdan da bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet Başak Burcu'm. İçsel olarak hissettiğin korkuların, bir tarafta korkuların, bir tarafta arzuların var. İsteklerin var. Ee, yani arzuladığıma kavuşamayacağım korkusu da olabilir bu. Ee, ay kartı öncelikle yanıldığını gösterir ama bir taraftan da şunu söylüyor. Sezgisel olarak sana evren tarafından verilen mesajlara dikkat et. Sık sık rüyanda da görüyor olabilirsin, karşılaşıyor olabilirsin, sevdiğiniz şarkı çalıyor olabilir. Sana evrenden gelen bir takım mesajlar var. Bu da aslında senin için bir işaret, farkına varmalısın diyor. Yüreğinde böyle yeni bir yöne ilerlemeliyim artık galiba kaygısı taşıyan arkadaşlarım. Eğer ki bunu gerçekleştirmeyi gerçekten istiyorsan, yepyeni bir yöne ilerlemek istiyorsan gerçekleştireceksin. Ama ben bunu gerçekleştirmeyeyim, biraz bekleyeyim gelir mi diyorsan zaten o taraftan bir eylem gelecek dedi. Ee, ve artık hayatın tadını çıkartacaksın, neşeleneceksin. Çünkü emek vermişsin, emeklerinin karşılığını alacaksın diyor. Birazcık kendine alan tanı, birazcık kendine ışık ol. Karşı tarafa karşı bağlılık enerjisi, adanmışlık enerjisi, bunlardan çık. Bunlardan çıkarsan ektiğin tohumların karşılığını alacaksın arkadaşım. Bunlardan çıkarsan karşı tarafın senin enerjisine girmene, girmesine müsaade edeceksin. Ee, bir taraftan da okumuş olabilirsin, e, iş için emek vermiş olabilirsin. Ee, belki de bir tarla ektin. Burada diyor ki artık ektiğin ekimler, ek, e, tohumların faydası, e, meyvesini alacaksın. Bir e, toparlanma döngüsü içine giriyorsun arkadaşım. E, bu kaygılardan ve sıkışmışlık enerjisinden de kurtulacaksın diyor sevgili Başaklar.
Peki bakalım klasik tarot bize ne verecek arkadaşlar? Evet Başak Burcu'm. Kupa dörtlüsü, Aşıklar, Kılıç Kralı, Kılıç dörtlüsü, Kupa beşlisi, Değnek üçlüsü ve Tılsım beşlisi. Şimdi Başak Burcu'm, niyetindeki kişi sessiz e, ama aşık. Her iki tarafta aşık ama siz dörtlü bir vadede geri çekilmişsiniz. Dörtlü ve beşli bir vadeyi veriyor. Şimdi sen kendi içinde kendine yükleniyorsun. Evet, üzgünsün, üzülüyorsun ama karşı taraf da üzgün diyor. Yani karşılıklı her iki taraf da kendi içinde acı çekiyor. Ama her iki taraf da eyleme geçmiyor. Şimdi burada diyor ki e, zaten sessiz sakin ya seni bekliyor ya da senden haber almaya çalışıyor. Haber de alamadığı için üzgün. E, bu sessizliği bozacak karşı taraf. Cesaret edecek ve bir adım atacak dedi. Onun adım atmasıyla birlikte aranızdaki sessizlik bitecek. Çünkü burada aşıklar kartı o aşıkların kavuşacağını, o aşkın tekrardan başlayacağını gösterir arkadaşım. Ve burada diyor ki aşıklar kartı, bu aşk tekrardan şifalanacak. Devam ediyorum Başaklar. Değnek yedilisi, denge, değnek onlusu, kılıç dokuzlusu, kupa kraliçesi, kılıç kahyası ve dünya. Bu kısımla enerjisi tutan arkadaşım burada ee, öfkelendiğin birisi var. Bir çocuk olabilir, kardeşiniz olabilir, anneniz babanız olabilir, kan bağınız var. Ee, öfkeniz var kişiye karşı ama bir taraftan da hak etmedim dediğiniz duygular içindesiniz. Yani duygusal manada birazcık da omzunuzda yük var. Şimdi e, kardeş ya da anne baba bu kan bağınız olan kişiyle alakalı bir merakınız var. Merak ediyorsunuz. Belki sağlık durumunu, belki e, duygusal ya da düşünce olarak durumunu merak ediyorsunuz. Burada diyor ki e, aradaki durumunuz dengeye oturacak ama bir konuşma olacak. Şimdi karşı taraf sizin biraz sabrınızı zorlayabilir. Burada birazcık da olsa ılımlı olmanız gerektiğini söylüyor. Ee, hani daha anlayışla, daha empatiyle yaklaşabilirsiniz. Çünkü o da aslında geliş sebebi konuşmak, barışmak ya da e, dengeye oturtmak ama biraz yapı gereği küstah davranabilir. Sen birazcık ılımlı olursan güzel olacak arkadaşım. Aradaki e, buzlar eriyecek olarak gözüküyor.
Evet, İmparator, Ölüm, Değnek sekizlisi, Keşiş, Değnek altılısı, Kupa kahyası ve kupa dokuzlusu. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım, İletişim bekliyorsun. Nereden? Bir yerden haber bekliyorsun. Statü olarak yüksek bir yerden, iş, iş yeri bu arkadaşım. Ee, bir gelişme yaşanacak, ertelenmiş haber bekliyorsun. Ve burada diyor ki birisi seni tavsiye edecek, birisi seni destekleyecek ya da birisi senin için aracı olacak. Ve yüksek makamda bir işin onaylanacak arkadaşım. Ee, belki şu an beklediğin için anlam veremiyor olabilirsin. Ya aslında bu vakte kadar olması gerekiyordu diyebilirsin. Ama burada diyor ki biraz alçak gönüllü bekle. Bekleyişin biraz alçak gönüllü olsun. Merak etme, o kişiden o haber geliyor ve gerçekten destekleneceksin ve ıı, makam, mevki olarak, rütbe olarak ya da pozisyon olarak yükseleceksin olarak veriyor arkadaşım. Peki enerji kartımın mesajı nedir sevgili Başaklar, bakalım. Şifa eli, içsel yolculuk, ruhun penceresi, sakinliğin meleği, cesaret ateşi, uyumun akışı ve dönüşüm kapısı. Evet. Şimdi Başak Burcu'm. Ee, birazcık sakin kalmaya çalış. Hırsın, öfken var ama birazcık sakin kalmaya çalış şu döngüde. Stresini azalt, iç sesini dinle, cesaretini topla, güçlü bir insansın, gücünün farkına var. Ve kalbinden gelen sesi dinle. Kalpten gelen ses seni iyileşmeye götürecek diyor. Kalpten gelen ses seni toparlanmaya götürecek diyor. Bir değişim geliyor arkadaşım hayatına, bir dönüşüm geliyor, bir de yeni bir başlangıç. Dönüşüm kapısı yepyeni bir başlangıcın geleceğini de gösteriyor. Ve burada diyor ki sadece cesaretini topla ve kararlı ol. Yürümek istediğin yolda sadece kararlı ol. Yolun sonu zaten seni yenilenmeye ve iyileşmeye götürüyor diyor arkadaşım. Peki olumlama mesajımın sana C mesajı nedir? Bu haftaki olumlama mesajı nedir arkadaşım? Buna bakalım. Evet sevgili Başaklar, bir tane kart alıyorum. Arkadaşlar size gelen olumlama mesajını yorumlara yazıp toteme dahil olabilirsiniz. Aldım kabul ettim de yazabilirsiniz. Ay çok güzel. Bu haftaki olumlama mesajınız. Bugün için heyecanlıyım. Bugün için heyecanlıyım. İnşallah bu kartın mesajı bugün size çok güzel haberler getirsin. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun arkadaşlar. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Beğeni atan herkese de şifa olsun diyorum. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.